Zaman yolculuğu mümkün müdür? Zaman yolculuğu, zaman içinde ileri veya geri gitme fikridir. Zaman yolculuğu, bilim kurgunun en popüler temalarından biridir. Ancak gerçekte mümkün olup olmadığı hala tartışılmaktadır. Zaman yolculuğunun mümkün olup olmadığına dair bazı teoriler şunlardır. Solucan delikleri, solucan delikleri, uzayda zamanda kısa yollardır. Solucan delikleri, teorik olarak zamanda geriye gitmek için kullanılabilir. Kuantum mekaniği, kuantum mekaniği, olasılık kavramına dayanır. Kuantum mekaniği, aynı anda birden fazla olasılığın var olabileceğini belirtir. Bu, zamanda geriye gitmenin mümkün olabileceğini düşündürür. Büyük patlama, büyük patlama, evrenin başlangıcı olarak kabul edilir. Büyük patlamanın ardından, evrenin zaman geriye doğru aktığı bir evren olabileceği öne sürülmüştür. Zaman yolculuğunun mümkün olup olmadığına dair kanıtlar henüz kesin değildir. Ancak bu teoriler, zamanda geriye gitmenin mümkün olabileceğini düşündürmektedir. Zaman yolculuğu mümkün olursa, büyük olasılıkla çok zor ve tehlikeli olacaktır. Zaman yolculuğu, zaman paradokslarına yol açabilir. Zaman paradoksları, zaman içinde geriye giderek kendi geçmişinizi değiştirdiğinizde ortaya çıkan paradokslardır. Zaman yolculuğu, evrenin doğası hakkındaki anlayışımızı kökten değiştirecektir. Bu, evrenin nasıl oluştuğunu, nasıl geliştiğini ve nasıl sona ereceğini anlamamıza yardımcı olacaktır.